Evet arkadaşlar, bugün bu çikolatası deneyeceğiz. Şunlardan biri çıkıyor. Bakalım bana ne çıkacak. Şöyle hiçbir yerden gözükmüyor arkadaşlar. Açtım bakalım. Yeşil çıktı bana. Böyle yeşil. Yani bana şu çıktı. Bunlar tadına bakalım. Bir dakika. Ben maske taktığım için yiyemiyorum. Evet arkadaşlar. Bu Antep fıstıklı. Görüyorsunuz. Güzelmiş. Bu da benim her gün yediğim çubuk kraker. Evet. Tadı da güzelmiş. Tekrar koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer e, yiyeceğimize geçelim. Bu yiyecek videosu olacak. Abone like atmayı unutmayın bir de. Hadi diğer yiyeceğimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer yiyeceğimizde e, Squid Game şekeri açalım. Açılsın. Mükemmel bir şekilde açıyoruz. Şeker. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Önce siz bakın. Ne? Gözümü kapattım ben. Aa, bu tersmiş. Bir dakika. Dur. Dur. Arkadaşlar siz bakın, ben gözümü kapattım. Ne çıkmış? Yıldız. Ben yıldız nasıl yapayım? Evet arkadaşlar, yapıyorum ben bunu. İğnem mükemmel. Yapalım. Evet arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz.